1967. Evet, isyan. Demirden sağanaklar altında uyur sevdiğim. Göğsünde hazin ayak izleri eski şubatların. Kasıklarına boşalmaktadır nal sesleri. Saçları bukleli bir çocuğu öperek uyandıran, içimize güneşler bırakan nal sesleri. Keserle yontulmuş bir ağzı var sabahın. Varınca bayrakları, marşları duyuyorum. Başım çılgınca sarsılan dallarla uğraşıyor. Durup yineliyorum bütün taframla. Bütün taframla, bütün yumruklarım, bütün hantal yüreklerin olduğu orada. Bana ne çerçilerden, çerilerden, kullardan. Halksa kal'am, onu kal'a kılan benim. Boşanır damarlarıma yılların kahraman gürültüsü. Çünkü kavganın göbeğidir benim yerim. Ay vurunca çatlatır göğsümdeki mahşeri. Çünkü kavganın göbeğidir benim yerim. Canlarım kollarında parti pazubentleri, dik başlar erkek haykırışlarla göndere en yukarılara çekiyorlar. En yukarılara çatlayacak kadar aşkî yüreklerini. Kentlimiz cebinde cinayet fotoğraflarıyla sofraya oturuyor. Köylü biraz sessizlik, ne tuhaf bir kelime. Asfalt yakıyor genzimi. Asfalt adamlarını topluyor aramızdan. Yıkılıp omuzdaşlarımın seslerine, yıkılıp bir boran içinde toplayarak çiçeklerimi, ben merdi meydan, yani toprağın ve kanın gürzü. Güllerin 1000 yıllık mezarı bendedir. Yukarıdan bakarım efendilerin pusatlarına. İnsanların bütün sabahlarını merak ederim. Gök hırpalanmaktadır merakımdan. Itır kokan benim yumruklarımdır. Benim kavgamdır o, aşk diye tanınan. Vurulsun kösleri şu gavur sevdamızın. Vursun isyanın bacısı olan kanım karanlığa. Zülküf de vursun yüzüne, ay kırıkları çarpıp uyansın sevdiğim.